O elma kurusu mu? Ne yiyor Filiz?
Tamam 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 almadım.
Tamam Nisa. Bak ne güzel hava, parka çıktık dedem.
Al. Günah.
Deden tezgahını devireceksin kızım. He? Kız. Nisa. Bak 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 bak. Deden tezgahını ne yaptı? Bak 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 bak. Annem tezgahımı mahvetti. Tezgahımı mahvetti. <laughs> Hele bakışlara bak bakışlara. Dedenin tezgahına misafir gelmiş. Misafir gelmiş misafir tezgahıma. Deden tezgahına. Yıkacak burayı.
otuz lira. otuz lira.
Nisa. Bırak tezgahımı yıktı. Spor saati mi? Nisa spor mu yapıyorsun dedem? Spor yapıyorsun. Ana Nisa spora da başlamış. Rejime girmiş. Bak kendi yapıyor şimdi de annesi. Anneannesi kendisi yapıyor. Bir, iki, bir, iki, bir, iki.